Merhaba. Önümde Xiaomi 15T var. Bu videoda size taşınabilir hotspot'un nasıl kurulacağını göstereceğim. Öncelikle mobil ağı ayarladığınızdan emin olun. Sonra ayarlara gidin ya da bildirim çubuğunu aşağı kaydırın. Burada taşınabilir hotspot simgesini görmelisiniz. Eğer burada yoksa menüyü düzenleye tıklayarak genişletin ve hotspot'u bulun. Üzerine dokunun ve hotspot açıldı. Şimdi bu butona basılı tutarak hotspot ayarlarına gidin. Buradan taşınabilir hotspot'u ayarlayabilirsiniz. SSID, şifre, güvenlik seçeneklerini bulabilirsiniz. AP bandı veya SSID gizleme gibi ayarları yapabilirsiniz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.